Awesome.
Kemal abi yayın açar ama yarın okul var.
Topladım düşleri, unutuldum.
Ah be abi.
Aşktan yana gülmedim, kara baktım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Al lan kanka.
Baba Bowie.
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。主演钱德勒、罗斯、福波斯伊、瑞秋、莫妮卡和一些其他他妈的演员。
Ya ben de niye osuruk atıyor hep ya?
Get Wi-Fi anywhere you go.
Hold up.
Enes Gücü.
Ya ben de bunu video sanıyorum. canlı yayındaymışız.
Ya sen röportaja niye Starbucks'la geldin?
Kanka ne bileyim canlı yayındaymışız ya.
Kanka bana söylemedi Jirox, biliyor musun? Canlı yayında olduğumuzu.
Ben de video zannediyorum.
ya. Ben de video zannettim ya.
Hastane önünde inci.
Ne alaka? Volkan Konak ne alaka ya? O siktir.
Böyle böyle böyle.
İsteme bandasında kendi postu yükseldin diye download döneni sonra
Çıkan muhabbetten de ona da küçük bir gireyim ya. Dramalar bilmem neler, şu bu falan filan.
Oğlum bu şu Reddit'te bizim de olsa değil mi keşke? Kemal sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Ee, bir özeline baksana.
Bakayım.
Bir de ilk fotoğrafa bak, tamam mı şimdi? Attım.
Bu ne lan?
Bak bak. İlk fotoğrafa baksana be.
Sıfatı işgal. Sen mi?
Dördü, dördüncü fotoğrafa bak. Kanka, ya bu niye, ben niye oradayım amına koyayım, ben anlamadım ki ya. Ali mi?
Benim yirmi iki Kasım doğum günümde niye laptop almadın bana? Madem hediye alıyorsun sağa sola. O laptopu alırken hediye dedi ya, bana alıyor zannetmiştim.
Yüzdünüz lan bu adamı.
Ah lan be abi.
Görmedi. Ali şimdi Ali hocam. Ne yapacağız?
Gel etme nazlı göle.
Tamam Jurox'um sakin.
Kamerayı tam oraya.
Değmedim biri. Sensin gönlüme.
Kamerayı oraya.
Neye geliyorsun piç?
Aptal piç ya.
Şaban Şaban ya.
Bak.
Şaban. Şaban Eray.
Şaban Eray, Mal Eray, Aptal
Şaban Eray.
Şaban Eray.
Eray, Salak Eray.
Ondan sonra.
Lan Jirox amına kodumu ayıp seni.
girdi, Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım. Bağa giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle kusura bakmayın. Güvenmeyeyim Bağa giriyorsa size de girecek arkadaşlar.
Tabii canım.
Ah be abi be.
Böyle dur bakayım bir bana bak şöyle. Ah be abi.
Vallahi çok güzel ya.
Ah be abi.
Kemal.
Sen mi verdin lan onu? Oha Eray nasıl aynı anda şey yaptın oğlum? Remixmiş gibi geldi.
Sözü ver. Senin amına koyayım. Seninle bunu yapamıyoruz biz de.
Oğlum gerizekalı bazen sadece söz vermene gerek yok. Bir bakış her şeyi anlatır.
Salak Kemal.
Güzel. O, bu da iyiydi kanka. Harbiden iyiydi.
Get the fuck out of bed, bitch, go.
Sen niye adam bozdun Jirox?
Benim moralim bozdu durduk yere ya.
Tamam
Get up, they got go up.
Ağlama.
Time to wake up, time to wake up, bitch, get up. Get up, get up, get, get, get up.
Kaldırgaç kuvveti.
Bak.
Kaçak aranıyor mu?
Bak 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 bak. Ulan şurada çıkacaktı. Aslan böyle amına koyayım kardeşimsin diye böyle.
Onunu satayım.
Twitch'i kes.
Oy! Aslan Maşadov.
Gel, gel beri yer gel beri.
Amına kodumun ver beri.
Çabuk tıraş et beni.
Yoksa sikerim seni.
Al eline parayı.
Yoksa yersin yarayı.
Yara küçük gelirse. Ay pardon.
Tamamını unuttum.
He? Pardon.
Kemal sen harbi iyice seviyesiz bir insan.
Gerçekten çok. <laughs> Ya Eray sesi.
Benim se
Arkadaşlar iki K yirmi iki de geliyor bu arada, çıkmıyoruz bu yıl oyundan. Efsane geliyormuş.
Şişkoluk sizi bitirir.
Oğlum
Hayat kalitenizi düşürür, standartlarınızı düşürür.
Kilo verin, kilo verin ya.
Bana.
Bana.
Anali! İtali! Gel lan! Aç kapıyı oğlum!
Easter Gamers mı Okan İlker Demirel mi?
Hadi bakalım.
Kanka burada yani Okan İlker Demirel demekten başka bir çare bırakmadık. <laughs> Sen bize böyle...
We the young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a rap bank.
Böyle mi oluyor lan chat? <laughs> Benim bildirim gelince böyle mi oluyor lan bizim chat? <laughs> I'm punking. <laughs> Underscore password. Kemal bir hafta boyunca düzenli yayın açmıştır ama açtığı yayınların hiçbiri üç saati geçmemiştir. Ya baba size de gerçekten ne yapsak da var ya yaranmıyor ya. Ulan şurada on gün üst üste açtık, bir üçer saat dörder saat attık diye var ya ona da.
Abi canım.
Yuh be oğlum be oğlum be. Yuh be be oğlum be.
Minimum, minimum altı saat kanka.
Oğlum ben baktım seksen beş saat yayın yapmışım yine geçen ay. seksen beş saat normali zaten doksanmış bunun beş saatine mi laf ediyorsunuz aradaki? Aradaki beş saat mi şey yaptı lan? Bu yılda varsın olsun bu, bu ayda o zaman beş saatte fazla yapıyorum o zaman, hadi bakalım bu ayda.
Sana helal olsun lan.
He.
Sana helal olsun.
He.
Ya evvela ben de söylerdim yalanı çok ama şimdilerde bıraktım biliyor musun? Yani arkadaş arasında böyle binde bir canım çekecekti. Bir tane araya kıstıracağım. Yoksa söylemiyorum galiba.
Yaşlanınca ben mi bu? <laughs> Doktor biraz dinlenip rahatlamalısınız ve sizi mutlu edecek şeyler yapın.
Oğlum.
Ekiple G T A beş Play... Ya kanka gerçekten var ya yani.
Ne oldu kanka? Olay ne?
Çok zorluyor be. Vallahi bu çok zorluyor ya. Harbiden diyorum yani.
O, olay ne kanka?
Yok kanka bir şey yok.
He. Göt verene bak ya.
هلا رمانة هلا رمانة الحلوة زعلانة حلوة زعلانة مين راضيها أنا راضيها.
Bak ben size dedim oğlum. Real Recep İvedik Jurox'tur amına koyayım. Bana.
Daha çok bir alfa gibi oturursanız mesela bacak bacak üstüne atmak.
Kemal oyun zamanı geliyor ha.
Atıyorum.
Aa bir dakika bir dakika nasıl alfa olunur? Ben, benden örneklemişler.
Daha çok bir alfa gibi oturursanız mesela bacak bacak üstüne atmak. Atıyorum el hareketleriniz. El hareketleriniz. El hareketiniz bile oturma tarzınızı değiştirebilir arkadaşlar. Sadece el hareketleri gibi düşünmeyin. Bakışınız, hareketler, e, yüzün, yüzünüzdeki ifade, yüz mimiğiniz çok önemli arkadaşlar. Yani dediğim gibi yüz mimiğiniz böyle şaşkın bir şekilde kalırsa siz konuştuğunuzda sizi takmazlar arkadaşlar. Veya o ortamda dikkat çekmezsiniz. O yüzden yüz mimiğinizin gayet sert, kendine güvenir bir şekilde ve e, ne konuşacağını bilecek, e, nasıl cevap
Abi sence ben ya, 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 ya,
Kemal.
vereceğini bilecek şekilde olmalı arkadaşlar.
ya, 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 yakışıklı mı? Az siktir oğlum. Beni anlatıyor lan resmen.
Kemal bir özele baksana.
Bakayım kanka. Ne diyorsun ya? Bana mı demiş? Kaç yayın?
Ne, <laughs> ne diyorsun? Söyledim.
on beş yayın. on dört bin.
Bence gayet iyi.
Yayın başı neye geliyor?
Ne diyorsun? Orospu çocuğu sesini <laughs> kapatsaydın bari.
Oğlum sen de niye bu iş teklifini bana yayında getiriyorsun bro? <laughs>
Kanka yayın başı işte yedi yüz elli sekiz civarı falan oluyor.
yedi yüz elli sekiz desen. Euro kaç?
Bir de çekme desen.
Euro kaç?
Skin, bir de skin çeksen e, iki tane.
Euro kaç oğlum?
Sen bir ayda, sen ayda bir bir tane Dragon Lore çekersin. Tamam işte.
Tamam bir bakalım, bir konuşulur.
Ama faktör önemli kanka.
Euro değil dolar kanka.
Konuşulur konuşulur bir konuşulur. Bir bakalım bakalım bir. Bir el, el sıkışsın bakalım, bir el sıkışsın, bir pazarlığa otursun bir chat. Bana. Her şeyi anlarım da K C P introsu Otucun oyunlar nasıl? Kanka K C P introsu. Bugün biz introda ne yaptık? Ne yaptık ki bugün introda biz? He büyü yaptım, büyü bugün. Baksana amına introya baksana büyü. <laughs> Bugün büyü yaptık ya, o tuttu o.
Bilir misin? Emre Alp Demir. Emre kardeşime olur da bir gün aklıma düşerse değil, hemen yazıyorum ki ee, daha sonrasında unutmayalım diye. Emre Alp
Ya olur da aklıma düşerse yazarım diyeceğim sandım.
Demir mesaj gönder. Amına kodumun oğlu giyinmeyi bil. Bu, bu ayakkabı. Kocan mı daha iyi?
Sen bir vazgeçtin gibi yazmaktan, ne oldu lan orada?
Hayır hayır, hiç öyle şeyler. Hep hep var ya, full duygusal şeyler yazmış harbiden diyorum. Dur şöyle bir kalp göndereyim, unutmayayım ben, şeye düşsün. <clears throat> Yo, yo, hiç öyle şeyler yazmamış oğlum. Hep böyle duygusal on numara şeyler yazmışım. Yo, meze etmeyeceğim, vallahi etmeyeceğim. Yok lan yok. Vallahi lan kal kalbimi gönderdim. O da unutmayayım, şeyime düşsün diye, gelen kutuma düşsün diye. Ee, sohbetleşiriz kardeşimle.
Aa, kurtuluş değil mi bu?
Babam, babam bir de yeni aldım Mercedes'i. Ne bakıyorsun? Babacım sür. Ne bakıyorsun?
Emirleri seni görüp yayına çıkmak için esprik yapmaya çalışıp Kemalettin'in Reddit'e bakmadan oyuna geçtiğini görünce benim kelle. <laughs> Köpekler sadece siyah ve beyaz görür. Köpekler her rengi görür. Yalnızca kırmızı ve yeşil ayırt edemez.
Kanka bu ne ya?
Bir de kangal yavrusuna koymuşlar ya.
Bu ne kanka ya?
<laughs>
Abi gülüyor musunuz böyle şeylere ya?
Benim hayatım.
Jirox baksana, S S atıyorum bir tane. Bana bir baksana bir.
Ben böyle bir gün yayında böyle ağlasam birden ne yaparsınız amına koyayım?
Kanka ben o kadar Jirox'la dalga geçtim, benim de ağlamam çıktı ya, amına koyacağım ya.
<laughs> Eray, Erik Dalı'nda Eray ile Jirox değil mi ağladı sadece yayında?
Keşke senin de çıksa ya. Ben ağladım.
Senin bir de çenen titriyor ya böyle Eray.
He, abi ben yayını kapatıyorum.
Böyle. Ha ben yayını kapatıyorum. Biz de ağlarız ya.
Jirox geri...
Aga be. Anca beraber konca beraber mi lan chat?
Sen lan.
Eray.
Kemal'e atsana bunları bir yayına göstermeden baksın.
Kemal.
Kanka bir baksana öyle yayına göstermeden.
Yayına gösterme tamam mı?
Niye?
Kanka atacağım bak bak.
Sakın bak.
Arkadaşlar bir şey e, mailleşme konuşma ondan dolayı gösteremem.
Ya bu nasıl iş maili kanka, bu nasıl iş maili?
Jirox ne oluyor lan?
Oğlum öpüyorlar lan vallahi seni Kemal.
Oğlum utanıyorum lan ben. Ananı sikeyim.
Oğlum sen bunu niye attın geri buraya? Manyak mısın ya?
Gibi.
Aynen aynen. Aynen.
Walk it like I talk it. Walk it, walk it like I talk it.
Oy, bul beni mi?
Big talks of the town, big boy gang moves. Gang moves.
Tatlı kızlar dört yanımda.
O zaman? Niye? İntikam için lan! İntikam için! on bir sene önce benim evime saldırdılar lan! Sen de abimeydin! Hepsini indirdim! Patronlarını indirdim! Emri vereni indirdim! Ağa babalarını indirdim! Dedelerini, amcalarını, çocuklarını indirdim lan! Benim adım Cumali Koçovalı lan! Ben adamın... Ben intikamımı alırım!
Oğlum herkes de izlemiş mi lan chatte, ne olmuş? Ben var ya hakim değilim bazı Türk dizilerine, mimlere.
Benim adım Kemalcan Parlak lan. Ben adamın a**ına koyayım.
Ya bu ne şimdi kanka? Ben böyle mi amına koyayım, siz beni başka yerlerde tanıtıyorsunuz?
Ha, başladın değil mi?
Adamla
Başladın. Milleti Rahatsız etmeye başladın, evet.
adamla. Oo, Bak bak bak.
Başladın, başladın.
B B L Easter giriş yaptı. S A diyor Easter Gamers. Vay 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 abi.
Yok sözleri kes.
Abi varsın be abi. Hoş geldin be abi. Arkadaşlar bugün E A Sports FIFA Online dört günü. FIFA Online... Beni niye atıyorsun ya? Beni niye atıyorsun gerizekalı? Beni niye atıyorsun?
Kim attı?
Beni niye attın?
Ya kanka giriş yapıyorum bak, sponsorlu tarafa geçiş yapıyorum, tam o an sinirlendiriyorum bir de ya. Şurada bir buçuk iki saat oldu.
Öz, Özür dilerim, özür dilerim kanka, Özür dilerim.
Alo. Alo.
Allah Allah, alo.
Özür dilerim.
Alo, alo.
alo.
Merhabalar Bro.
Şimdi arkadaşlar bro. Olayı söylüyorum. Ee, birazdan da e, sizlere drop gelecek, drop gözükecek. Yani drop, hayır, inte, şeye drop gelmeyecek.
Siktir. Yani
FIFA FIFA'ya drop gelecek. Twitch drops'a hazır mısın? Hatta buna birlikte bakalım bir. Twitch yayınlarını takip ederek eSports Final, e, FIFA Online dörtte e, en çok beklediğin hediyelerin sahibi olmak ister misin? He, V H D sınıfı seksen iki artı oyunculu paket veriyor ve şanslı para veriyor arkadaşlar. Birazdan zaten e, detaylarına bakarız.
Lim, Alim, alim.
E, ödüllerin sahibi olmak için yüz bir X X P hesabınızı Twitch hesabınıza eşleştirmeniz gerekiyor diyor. Ünlem FIFA yazabilir miyiz bir? Bir linkimiz de gelsin bakalım. Dur ben başlığı falan. Ha, şu an geliyor linkimiz. Şu an geliyor. Şöyle bir alayım bir bakayım. Doğru yerde miyiz hocam diye. Heh. Buradan arkadaşlar sadece ve sadece ee, üyelik açarak oyunumuzu indirebiliyoruz. FIFA Online dördü. Güzel tarafı ise Murat Kosova ve Nebil Evren yeni update ile birlikte, yani şu anda hali hazırda açık.
Vay, Vay,
vay. Artık Türkçe spiker var. Türkçe spiker var.
Hocam, İyi konuşuyorlar bu arada.
Site mi çöktü?
Ben deneyimledim. Bayağı da
ya bu siteyi nasıl çökerttiniz kanka, ya?
Kanka Burayı nasıl çökerttiniz ya?
Harbi girilmiyor. Ha girdi. Çöktü.
Arkadaşlar sıra sıra girelim. Ücretsiz bir şekilde indirebiliyorlar, oynayabiliyorlar, edebiliyorlar. Birazdan biz de incele, inceleyeceğiz zaten ama <coughs> gözünü seveyim bir sıra sıraya. Bir sıra sıraya. Ee, size güzel bir haberim daha var. Ekstra ee, bu işte takımınızı hatırlarsanız Şinosko ile biz çok yapardık takım kurma muhabbetleri şu falan.
Şinosko.
Ee, orada paketler alıyorduk hatırlarsınız ki. Şöyle hatta şunu da ekrana vereyim.
Alacağız alacağız.
Ee, yine burada yine sıfırdan <laughs> takımımızı kuracağız arkadaşlar.
Dayanamıyor bu adam. Paketsiz yapamıyor ya.
Yoksa Messi mi? Yoksa Ronaldo mu? Yoksa Ronaldinho mu? Artık birlikte göreceğiz. İnşallah ama şöyle YouTube'a tek de çıksa da böyle şey olsa ya. YouTube'a da bir tane video çıksa.
e, gel senle V S atak.
E, senin e, takımın var mı ki ya kardeşim benim? Hazır mı?
O hayır, öyle bir V S değil.
Eee?
Ben kim daha fazla para yatıracak?
Gerçek hayatta diyor kanka. Ya, Jurox, emin.
Allah Allah, öyle mi?
Bir dakika bir dakika Jurox, emin misin?
Sen ne yedin amına koyayım? Kemal'le kapışacak.
Kanka sen rahat olsana. Eray ben ayarladım.
Kardeşim benim o zaman şöyle şöyle
Eray ben ayarladım, rahat ol. Eray ben ayarladım.
Ha, ne oldu?
cüzdanım açılır artık. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Ne kadar lan? Ay, adamın cüzdanıyla kaybettim zaten amına koyayım V S'yi.
Şimdi American Express platı mı çıkartayım, gold'u mu çıkartayım kardeşim benim?
Cüzdanla kaybettim.
Ne diyorsun ya?
Kanka adamın cüzdanı benim kredi borcunu
Hangi kartı
Oğlum bana da ne olur lan ne olur lan almayayım.
Ya şu Ayberk'in kredi borcunu kapatalım kanka. Kaç para oldu Ayberk?
Arkadaşlar Gucci değil, abartmayalım gözünü seveyim. N B A'in e, anlaşmalı L V cüzdanı bu. N B A'in anlaşmalı olarak. Lütfen şey yapmayalım burada. İnsanlara yalan haber, Gucci falan gibi. Ee, Olay
Ya istese Gucci de alır yani onu da. Alamadığından değil yani.
ee, Olay şu arkadaşlar. Tamamen ücretsiz olarak indirilebilir ve oynanabilir. FIFA Online dördümüz.
Vay. Vay.
Türkçe Playlist
Vay.
Vay.
eklendi. Şarkılar eklendi. Türkçe spiker eklendi. Bunları birlikte birazdan deneyeceğiz. Ee, biz bugün neler yapacağız? Aramızda V S'ler falan atacağız. Bunun yanında e, yeni takımımızı da kuracağız. Biliyorsunuz ki kadrolara çok hakim olan bugün Şinasi burada mı?
Burada burada.
Şinasi'cim burada. Birlikte açar açar seviniriz. İnşallah güzel şeyler çıkar bak. Ben şanslıyımdır bir daha. Bir de şanslıyımdır ha. Ee, şöyle şöyle güzel tarafları var.
Hepsini ben açtım.
Devam ediyorum. Bitmedi. Bitti mi? Bitmedi. İstanbul'da bulunan fiziksel ve Türkiye'ye özel sunucular sayesinde laksız bir şekilde eşleşmeler bulunuyor arkadaşlar. Oynayabiliyorsunuz.
Nereden okuyorsun lan?
Ne diyorsun?
Okuyor mu kanka, bunlar kafada benim ya.